Necmettin Bey'le dün sizi tanıştırmıştım. Aslında Necmettin Bey bize bundan yaklaşık bir ay önce başvurmuştu. Sonra vazgeçmişti. Ondan sonra gitti ben ama bu arada anladığım kadarıyla işte kendisinden 30 yaş küçük olan Sevil Hanım'la görüşmeye bazı pazarlıklar yapmış. Çünkü kendisine hala aşık, Sevil Hanım'ın kendisine geri döneceğini düşünüyor. Digorlu sevgili Necmettin Bey Almanyalı, daha doğrusu Almanya'da çalışmış bir işçimiz. Sevil'le hem barışmak istiyor hem de diyor ki paramı bana versin diyor. Bayağı da parasının gittiğini iddia ediyor. Sevil Hanım da bir kuaför, yaklaşık bir yıl aynı evi paylaşıyorlar. Kendisine 30 yaş küçük. Necmettin Bey 73 yaşında, bir de tekrar işte baba olmayı planlamış. Çok ilginç bir olayla karşı karşıyayız. Sevgili Necmettin Bulut İstanbul Pendik'ten yayınımıza katılıyor. Buyursunlar. Buyurun Necmettin Beyciğim. O bugün de kırmızı kravat. Her gün sağ olun.
İyi günler efendim. Hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Yalnız ben var ya şuna çok hasta oldum.
Rica ederim.
Çok güzel.
Sana vallahi bak ablam bir canı sağ, tamam oldu çünkü
Ay yok yok yok. Hayır ben ama ben kullanmam ki. Hayır yok hayır ben lütfen hayır ben kullanmam. Sadece bir izin verirseniz bir bakayım. Rengi çok güzel.
tabii keriben gibi bir şey.
Kehribar mı bu? Ha çok güzel.
Çünkü ben
Çok şıksınız. Yani sizde de ayrı güzel duruyor. Ben de ha.
teşekkür ederim. Sadece sizde bir ricam var. Ben Kars'tan Edirne'ye kadar bütün Türk milletine selam ve saygılarımı gönderiyorum.
Tamam.
Ben gurbetten çok çile çekmişim. Allah rızası için dün Fransa, Hollanda, Belçika, Almanya beni arıyor Necmettin abi, Neco abi. Ben kesime bana Neco diyorlar. Neco abi biz senin için çok üzülüyoruz. Sen bize gelmiş demiştin, ben severek evlendim. Şu anda bana kalleşlik yaptı. Ben çok üzülüyorum. Yalnız şunu bir söyledim ona kendisine. Bütün Karslarım, benim damatlarım, abimin damatları dünde beri hep ağlıyorlar benim için. Ya gel sanki biz ölmüş müyüz? Sana hanım da buluruz, karı da, ama ben onu sevdim. Hala da sevgi burada var.
Bence sen hala barışmak istiyorsun.
Bir dakikanı istirham edemiyorum.
Ha.
Ben sadece ona bunu söyledim istiyorum. Dedim Sevilay, sevgili, gönüldür görmek ister, hasretine sevgi besler. Mazideki bu izler, hayattaki filizler. Neco'nun sana baktığı bu gözler, daima seni özler. Hayat sana şen olsun, kalbine neşe olsun. Ömür boyunca bu kelimem sizde hatıra olsun dedim. Teşekkürler ederim.
Vay, bu güzel sözleri Sevil'e söylediniz mi?
Vallahi ona söyledim, ne şarkılar, ne güzellikleri onu yaşattırdım. Ben onu söz veriyorum dedim. Bak geçen gün bana dedi ki benim hanıma nispet yaptı. Hanım şekeri var.
Hanım dediniz, ondan aslında ayrılmışsınız.
O öldeki ayrılmışım ama o da imam nikahı.
Ayrılmış ama iki tane kanım olmaz.
O da imam nikahı. Ben rica ederim.
Bak yanlış öyle deme. Bana öyle deme. İki imam nikahı olmaz.
Bak rica ederim. Bizde 4 tane var İslamiyet'te.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Eğer öyle dersen ben seninle külahları değişirim.
Abi bir dakika. Tamam özür dilerim de.
Hayır hayır lütfen lütfen.
Ama böyle. Ben o bana müsaade.
Evdeki hanım, çarşıdaki hanım, oradaki hanım, buradaki hanım olmaz.
O değil. Anlatan şimdi o Almanya'da.
Olmaz yani, öyle olur mu?
O ayrı tamam. Ama o, ben bununla evlendim.
Tamam mı?
Yani bununla dedim.
Nikahımı yapayım.
Ondan ayrıldığını biliyorum ben.
Ayrıldı.
Heh, tamam.
Nikahı bana verdi dedi Almanya'ya götüreceğim.
Tamam.
Geçen gün de yazı götürdüm.
Ha, Sevil'i mi Almanya'ya götüreceksin?
Tabii dedi ben Almanya'ya geleceğim. Ben geçen gün
Dur bir şey söyleyeyim. Çok dolu olduğunu biliyorum. Daha oturmadım, başlayamadım.
daha bir dakika bir şunu bir şunu.
Bir dakika gel ya. Bir dakika lütfen şöyle otur, bir başlayacağım.
Dedim
Sen merak etme, çok dolu olduğunu biliyorum.
ben
Necmettin abicim bir bekle, otur canımın içi.
canım. Oturacağım. Canım Allah razı olsun.
Otur tatlım benim. Çok dolu olduğunu biliyorum. Ama bana öyle bak bir şey söyleyeceğim.
Bu aşk kitabıdır abla.
Bana dört hanım falan deme.
Ya
Ben o zaman çok sinirleniyorum. Bana deme. Yani olmaması lazım.
hayır.
Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Olmaması lazım. Eskide de doğru eski.
Biz Cumhuriyetle yönetiliyoruz.
Aynen, aynen, aynen doğru.
Tamam mı? Biz Cumhuriyetle yönetiliyoruz.
Aynen, aynen.
Ha, o dönemler geçti yani.
Geçti evet.
Kabile dönemleri.
Geçti evet.
Kabile dönemleri geçti.
Ben de
O zamanki o zamanki koşullar ve farklıydı.
ona saygım var. Tabii ki annemiz var. Biz de annemiz bizi büyüttü.
Tamam.
Tabii.
Tamam, o dönemki koşullar ve şartlar farklıydı.
Hı.
Biz şimdi 20. yüzyılda yaşıyoruz. Her şey çok farklı ve burası hiçbir zaman unutmayın, laik bir ülke ve biz Türkiye Cumhuriyetiyiz.
Aynen. Saygım var. Tabii tabii.
Cumhuriyetiz.
İlla ki, illa ki, illa ki.
Tamam canım benim. Tamam.
Yani şimdi ağız alışmış öyle. Biz Anadolu'da yaşadığımız için öyledir.
Ha biliyorum. Ha tamam.
Neyse.
Ama o hanıma da yani neyse ona gireceğiz. Şimdi burada bir hanımefendi var. Onun bir gözümün içine bakıyor. Çok üzgün. Ondan bir bahsetmek istiyorum. Sevgili Emine Hanımcığım, hoş geldiniz. Çok da geçmiş olsun. Mikrofon verelim kendisine, tamam. Ben bahsedince belki konuşmak isterseniz mikrofon sizde kalsın. Şimdi sevgili hanım, Emine Hanımcığım, o güzel gözleriniz ne olur üzülmesin, ağlamasın. Çünkü Emine Hanım 68 yaşında. Antalya'dan yayınımıza katılıyor. 46 yaşındaki kızı Esengül Kayalı 3 Şubat'tan beri kayıpmış sevgili izleyiciler. Esengül 25 yıllık evliymiş, doğru mu Emine teyzeciğim? 3 çocuk annesiymiş. Eşi Mehmet Ali ile arası çok iyi değilmiş. Fiziksel ve psikolojik şiddet görüyormuş annesinin dediğine göre. Esengül Burdur'a eşinin hasta halasının yanına gitmiş ama görümcesi Esengül'ü para bile vermeden göndermiş.
Aynen öyle.
Esengül oradan dönerken otogardaki kamera görüntülerine göre sevgili Vazgeçme izleyicileri, iki kadınla tanışıyor ve Antalya'ya dönmek yerine Isparta'ya bilet alıyor.
Evet tamam paşam. Evet.
Emine Hanım, kadınlar alıyor, kadınlar alıyor.
Kadınlar alıyor bileti kadın. Evet. Onun parası yok.
Parası yok çünkü kimse para vermiyor Esengül'e.
Hiçbir şey yok. Vermiyor. Evet.
17 gündür de kızından haber alamıyor.
Evet. Evet.
Kocasıyla arası da çok iyi değilmiş. Bir kızına seslenir misin?
İyi değil. Evet.
17 gündür evladından haber alamıyor mu?
Esengül bize hiç dayanamaz.
Peki şu kamera senin bir tanem. Ha, bak o kamera bir kızına bir seslen.
Esengül. Esengül sen bana hiç dayanamazdın. Hele babana hiç. Neredeysen gel. Biz hiç dayanamıyoruz. Çocuklar durmuyor. Çocuklar diyor anne, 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 annemi bul gel. Bak senin kızın polislik okuyor. Gel.
Hiç aramadı mı sizi? Hiç sormuyor mu? Hiçbir haber yok mu?
Telefonları açık.
Isparta'ya iki kadın ona bilet alıyor ve Isparta'ya gittiği söyleniyor. Evet, telefonları açık ama hiçbir şekilde irtibat kuramıyorlar.
Kuramıyor.
Ya kocası peki?
Psikoloji de bozuk yani.
Neden?
Psikoloji bozuk çünkü kocası onu bıraktı gitti. 2 sene gelmedi.
Ah yazık.
2 yıl gelmeyince o psikolojini bozdu. Ben dul dedirttirmem, ben kendimi başka kocaya gitmem.
Ama yazık.
Çocuklarıma kimse bakamaz diye.
Ama kendisine bu kadar kötü davranıyorsa niye peki kahrını çekmiş?
İşte ne yaptıysak vazgeçe. Bir diyor evet boşanacağım. Bir de diyor ben kocamı seviyorum.
Tamam, biz sevgili Ispartalılar ya da sevgili Antalyalılar, Esengül'ün, evet Bucak'ta Esengül'ü görenler, Esengül'le ilgili, tamam ben bir anons edeyim.
Bucak'tan gidiyor, Bucak'tan binip gidiyor evet. Ben kendim gittim, kamera görüntülerini hep aldım.
Esengül'le ilgili bilgisi olanlar ya da haber alanlar, tanışanlar ya da şu anda yanındaysa Esengül ya da Esengül'cüm sana ulaşmaya çalışıyoruz. Ekibim seni arıyor. İnşallah Esengül'ü annesiyle, eğer isterse sonra da kocasıyla buluşturacağız. Sizin ihbarlarınızı bekliyoruz. Esengül'ün bir fotoğrafı var. Başka bir tane de görüntüsü varsa lütfen şu anda başka bir fotoğrafı daha Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme Instagram'a koyabilir misiniz?